Havası sert, insanı mert denilen Sivas'ta o sert soğuklar başladı. Her ne kadar kar yağdığında hava yumuşar sözü Sivas'ta hakim olsa da bizler o soğuğu şu anda hissedebiliyoruz. Vatandaşlara soralım bir de bakalım, hava soğuk mu?
Ferah.
Nasıl ferah?
Ferah. Bu hava üşümüyor. Neyin üşüyüm ben ya?
Yani bu soğuk değil, ferah mı oluyor?
Ferah tabii ya, bu ne ki? Kulaklar donuyordu.
Şimdi kulaklarınız donmuyor mu?
72'de donmuyor.
Efendim şapka takmışsınız ondan.
Elin <laughs> geziyorsun. Neydi böyle? Böyle geziyordun. Sivas, eski Sivas. Bu yeni Sivas. Sivas gitti geldi. Hava ferah. Bu hava olmazsa daha hangi havada gezeceksin ya? Bu hava. Temiz hava.
Siz kaç kat giyindiniz şu an?
Ben şu anda kazak var, yelek var, tekrar şey var, gömlek var, atlet var. Daha ne olacak doldu?
Soğuk soğuk. İnşallah kar yağar. Kaç senedir kar yağmıyor. Sular, barajda da su kalmadı. İnşallah kar yağar, su gelir inşallah. İnşallah bol bol bir kar yağar. Cenab-ı Allah daha iyisini bilir. Mülküne fazla diyor, yağmasın diyor kar, inşallah yağar.
Sivas için soğuk değil.
Şu an soğuk değil mi?
Hayır, Sivas'ın havasına göre gayet normal.
Yani üşümüyorsunuz.
Hayır efendim.
Vallahi çok mutluyuz. Sivas'ın yakışıyor kar. Çok mutluyuz. Allah hayırlı bereketli etsin canım. Komşularımızdan hep birlikte çok güzel diyalogumuz var. Onun için komşular hep toplanır, kar topu oynanır, kardan adam yapılır. Çok güzel şeyler yaşanır yani. Kış mevsiminde kar çok güzel bir şey.
Bereket diyorum.
Kardan zarar gelmez. Alıştık artık buranın soğuğuna.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
Yani kar yağması iyi bir şey. Yani küresel ısınmadan dolayı fazla yağmıyordu. Yani bu yıl yağmasını da beklemiyordum açıkçası ama gerçekten bir Sivaslı olarak çok mutluyum.
Efendim hava soğuk mu?
Benim için soğuk değil, Sivaslıyız. <laughs> Yani bu soğuklar hiçbir şey bizim için şu an.